Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma uzun bir süre sonra tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mazda 6 Atenza inceleyeceğiz. Öncelikle bu modeli bana güvenip verdiği için Murat Ergün ağabeyime çok teşekkür ederim. Model kendisinindi. Video çekeceğimi söyledim. O da beni kırmadı sağ olsun ve verdi. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve videomuza başlayalım. Öncelikle modelin kutusunda her tarafında modelin fotoğrafları mevcut. Çince yazılar falan filan. Güzel bir kutuya sahip. Üstte de bir Mazda amblemi görüyoruz. Çince yazılar. Şimdi modelin kutusunu açalım. Daha sonra içindekilere detaylıca bakalım. Şimdi ben burayı bir boşaltayım. Ben modelleri buradan bir kaldırayım. Evet, modelin köpük kutusunun üstünde şöyle bir yine Mazda amblemimiz var. Her tarafı zaten köpük kutu içerisinde geliyor. Şimdi bunu da kaldıralım. Bakalım içinde başka başka neler var. Modelin üstünde bir tane bu nemlenmesin diye bir şey, cartçut bir şey var. Çok güzel eldiven koymuşlar. İki adet eldivenimiz mevcut. Üstü çizilmesin diye bir tane peçetemiz var. O da çizilmesin diye üstüne bir tane de bezimiz var. Aracı silmek için galiba bir bez. Şimdi bunu da bırakalım. Modeli yerinden çıkartalım. Evet, arabamızı köpük kutusundan da çıkarttık. Garajımızın içine aldık. Arabanın bagajından arabanın galiba gerçekteki anahtarına benzer bir kapıları, kaputu ve bagajı açmak için bir aparatı var. Güzel bir aparat olmuş bence. Burada da zaten kapıları kapama, açma, bagajı açma falan tuşu var. Şimdi biz bu aparatla arabamızın kapılarını açalım, kaputunu açalım, bagajını açalım ve detaylı incelememizi yapalım.
Evet, arabamızın kapılarını, bagajını, kaputunu açtık. Şimdi ilk olarak motor detayından başlayalım incelemeye. İlk olarak burada bir Mazda amblemimiz var. Arkasında bir yağ filtre çubuğumuz var. Buralara çok güzel detaylar yapmışlar. İşte kablolar, işte burada bir motor bilmem bir şey yazıyor burada. Burada akümüz var. Hava filtreleri falan, her şey dört dörtlük. Böyle detaylı bir şekilde de size göstereyim. Şimdi iç detayımıza geçtiğimizde ilk önce ön şoför yanı tarafından başlıyorum. Tabii ki her zamanki gibi halı kaplama bir detayımız var. Orta konsolda gördüğüm kadarıyla bir kırmızı şerit çalışması var. Evet. Bunda da tabii ki koltuğumuz ileri geri aktif bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Arka koltukta yine güzel bir halı kaplama, işte halı zemin artık ne diyorsanız öyle bir detayımız var. Bagaja geçtiğimizde de bagajımızda bir yine halı kaplamamız var. Ekstra olarak burada bir ipimiz var. Onu çektiğimizde galiba evet, altı boş. Yok. Burada bir tane istitme var ama görünmüyor. İçinde ben size söyleyeyim. Plastik jant koymuşlar altına. Yani Passat'taki gibi gerçek jant değil de plastik bir jant koymuşlar. Detaylı fotoğraflardan da görebilirsiniz. Ama bu detay güzel olmuş. Bagajın halısı kalkıyor. İşte telefonu da bir elimde tutabilirsem eğer çok güzel olacak. İndirdik. Burayı da kapatalım. Şimdi şoför tarafına geldiğimizde orta konsolda büyük bir detay var. Öncelikle bunu belirtelim. Direksiyonda olsun, işte gösterge paneli olsun, orta konsoldaki detaylar olsun, büyük bir emek var bu arabada. Koltuklarda bir plastik değil de böyle bir kaliteli malzeme hissi var. Yine bunun da şoför koltuğu da ileri geri aktif, halı kaplama vesaire. Şurada bir 4 cam otomatik bir kalite detayımız var.
Yani telefonun video şeyinden bu kadar oluyor. Siz de kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Arka tarafta da güzel bir işleme var. Siyah üstüne metalik renk vurmuşlar. Bu güzel olmuş. Şimdi <clears throat> arabanın diğer detaylarına geçelim. Onları da anlatalım. Şimdi ekstra olarak sunroof ve yan aynalar da açılıyor demiştik. İlk önce sunroof'u göstereyim. Sunroof'u açmak için sunroof'un altında bir sunroof perdesi var. Onu geri itiyoruz. Daha sonra fazla değil, biraz hafif bastırdığımızda sunroof'umuz açılıyor. İstediğiniz kademeye kadar göre açılıyor, yani o tamamen size kalmış bir olay. Gördüğünüz gibi yan aynalarda aynı şekil. Gördüğünüz gibi yan aynalarda açılıp kapanıyor. Jant detayına gelecek olursak <clears throat> jantları bayağı kaliteli. Gördüğünüz gibi metalik bir jantı var. Ortasında yine olmazsa olmaz tabi Mazda amblemi, diskleri falan filan. Hatta şurada sibop detayları bile var. Ön farda bizi mercekli bir far karşılıyor. Ondan sonra çok bir detaya sahip değil ön farı ama güzel. Yine bir kalite var. Ön tamponda bir panjurumuz var. Plakalığımız var. Onun haricinde pek bir şey yok. Jantlardan bahsettik. Şimdi arka farlara geçelim. Arka farlarda benim dikkatimi çeken bir karartma var. Yani siz de gördüğünüz gibi şu bagaj kısmındaki far tarafında bir karartma var. Ya arabanın gerçeği de böyle ya da bu yani orijinal olarak böyle geldi ama karartma var farda. Niye bilmiyorum. Arka farları da yine çok kaliteli bir işçilik var. Burada işte Mazda amblemi, Atenza yazısı. Burada işte bir Çince bir yazı var. Gördüğünüz gibi <clears throat> çift çıkış bir egzoz mevcut. Siyah bir difüzör var. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce arabayı tanıtmaya çalıştım. Videolarda çok konuşmayı beceremediğim için çok hatam oldu. Çok kekeledim. Bunun için kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Şimdi arabaya güzel bir kısa video çekelim. Daha sonra sizi videoyla baş başa bırakayım.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend Got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark.
Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.